Bugün Datça'dayız. Datça'da Akçabük Kamping'i ziyaret edeceğiz. Birçok olumlu yorum var burayla ilgili. Biz de bunun üzerine Datça'ya yolumuz düşmüşken bu kamp alanını deneyimleyelim istedik. Şöyle e, tehlikeli virajlar olan bir yer burası biliyorsunuz ki. Şimdi Akçabük Kamping'e giriyoruz ve bakalım nasıl bir yer bizi bekliyor. Evet, uzaktan görünümü bu. Şu e, evlerin olduğu yere gideceğiz. Şimdi virajdan dönüyoruz ve artık kamping alanına giriş yapmak üzereyiz. Tabii biraz video çektiğimiz için arkadakinden de e, küfürü aldık. <laughs> Evet, mekan burası. Giriyoruz. Zaten biz misafir olduğumuz için bizi tanıyorlar. Böyle e, sağda ve solda çadır alanları var. Biz buraya bayramın son günü geldik. O yüzden çok doluydu. Ve şu anda artık bayram bittiği için her yer boşalmış durumda. Tadını çıkarma sırası bizde. Yavaş yavaş kahvaltımızı hazırlıyoruz şimdi. Güzel bir kamp organizasyonunda bir birlikteyiz. Masamız falan biraz dağınık şu anda ama yavaş yavaş oturacak düzene. Şöyle çadırımızın manzarasını göstermek istiyorum sizlere. Gayet güzel. Bakın burası da Beleştepe. Karşı taraf. Yani ücretsiz giriş yeri burası. Gelip çadırlarını kuruyor arkadaşlar. Ve masmavi Datça. Suyu çok güzel buranın. Ne zaman gelsen büyülenirsin öylesine. Öyle delice. Artık bayram tatili bittiği için bugün pazar. Biraz daha kalabalık azaldı. Tabiri caizse bomboş oldu diyebiliriz. Böyle bir alan. Evet, Akçabük kamp alanına buradan doğru geliyoruz ve burası normal otopark alanı. Araçlarınızla buraya gelip park ediyorsunuz. Ee, burası lavabo alanı. Kadın ve erkek olarak ayrı kullanılıyor tabii ki. El yüz yıkama yerleri. Yine buraya normal araçla park yeri. Şöyle küçük villalar var. Villa diye nitelendiriyorlar. Buralarda da konaklayabiliyorsunuz.
Şöyle biraz daha indiğimde burası yine çadır alanı. Her yerde ateş yakamıyorsunuz. Ateş yakmak yasak. Sadece ortak mangal alanları var. Burası ortak bir mangal alanı. Herkes mangalını burada yakıyor. E, gayet temiz, güzel. Şurası plaja inen yol. Bu yoldan plaja iniyoruz. Bir üç dört dakika yürüme mesafesi var. Zaten e, Akçabük kamp alanı için düzenlenmiş bir plaj alanı. Şöyle market var. Market hemen hemen Migros. E, market çoğu fiyat, yani market fiyatıyla aynı. Çok uçuk fiyatlar yok. Plaja doğru iniyoruz.
Tamam, biz ona verdik
Burada oturma yerleri var. Restoran. Ve yine ateş için hazırlık yapılıyor orada. Bazen döner falan takıyorlar, satıyorlar. İleride yine bir restoran var. Burası da özel biraz daha, yani ayrıca ücret ödemeniz gerekiyor burayı kullanabilmeniz için, ama biz değerlendirmedik. Çünkü zaten plaj alanında ücretsiz şezlong, şemsiye hizmeti veriliyor. Şöyle plaja geldik. Plaja indiğinizde şöyle bir alan sizi bekliyor olacak. Suyu çok temiz, bulanık değil. Hemen Palamutbükü'ne bir kilometre mesafede olan bir Akçabük kamp alanı fazlasıyla yetecektir. Fiyat olarak da uygun. Şnorkelinizle gelmenizi tavsiye ediyoruz. Denizin dibinde balıkları izleyebilirsiniz. Buralarda karavan alanları. Karavanınızla da gelip konaklayabiliyorsunuz. Yardımcı oluyorlar her şekilde. Böyle ileriye doğru uzanıyor. Biz tabi buranın en ucuna gittik, çadır kurduk. Deniz manzaralı olmasını istediğimiz için. Bizim yerimiz de çok güzeldi. Biraz daha ilerlediğimizde ortak buzdolabı alanına geleceğiz. Bizim burada dört tane buzumuzu çalmışlar, buz küpümüzü. Haram olsun diyorum. Küplerimizi çaldılar. Ama böyle şöyle buzdolapları var. İstediğinizi koyabilirsiniz. Mesela şurada. Yine burada yerler var. Buralarda yine dolap yerleri.
Buralarda da aynı şekilde yiyeceklerinizi muhafaza edebiliyorsunuz. Burası da bulaşık yıkama alanı. Bulaşıklarınızı güzelce ne yıkayın. Ve ortak duş alanı. Suyunu sevmediğim alan. Ama güzel. Dörder taneden sekiz kabini var. Biraz sıra beklemeniz gerekebiliyor kalabalık olduğu günlerde. Yine karavan alanlarının arasından çadır kurduğumuz yere doğru gidiyorum. Bizim bugün son günümüz.
Akçabük Kamping tanıtım videomuz bu şekildeydi gençler. Hoşçakalın.